Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de yeni güncelleme gelmiş. Hayatta kalma dünyamda biliyorsunuz ki bir tane cadılı otistik yerlerden yani hala var. Çıkmaya çalışıyorduk. Bismillah. Şu duvarı kazacağım. Işığımı alacağım ve gideceğiz. Mübarek olsun, kaç. Aç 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 aç. Aç olayı aç. Lan siz kimsiniz lan? Tamam, biri gitti. Oh be. Kaç. Kaçabildiğin yere kadar. Kaçtın kaçtın kaçamadın sıçtın. Oğlum çıkın lan. Allah arkadaşlar. Allah Allah. Biliyorsunuz ki lan çık. Zombi 30 değil. Ay gün doğuyor. Şimdi sizin yanmadınız mı? Yanın lan. Oo! Oğlum dur lan, canım az. Duvar yaptım. Duvarımı yaptım. Gelirlerse vuracağım. Hadi. Oo! Git lan. Zombi sen de git. Herkes gitsin. Oğlum iki tane zırhlı zombisi. Şaka mı bu? Öleceğim. Lan gün doğ. Doğmadı gün. Allah bismillah bismillah bismillah. Allah. Oo, öldüm. Eşyaları düştü mü? Kahpelerin. Neredesiniz? Abi. Yemin ediyorum ki altıma ettim bak.
Canım azdı, hiçbir şey yapamıyorum. Ve orada demir mi gördüm ben? Ve işte bu. Kalkan da yapak kendimize çünkü geceleri şey yapamadık. Zaten galiba bundan sonra böyle şeylerle karşılaşmak istemiyorum. Of, bir tane demir çıkmasın Allah'ım hadi ya. Puh. Ama bak yemin ediyorum. Arkadaşlar ooo. Vallahi 3 tane iskelet vardı yani, bir sürü zombi falan vardı da. Şimdi etraf gezmekle uğraşamayacağım. Aa, dün gece ne yaşadım ya. Arkadaşlar vallahi videoda giriş yapamadım. Yani zar zor kaçtım. Orada normalde videoyu bitirmiştim biliyorsunuz ki. Cesaretimi toplayıp çıktım. Abi ama ölüyordum ha, ama bitiyordu. Hadi yine iyisiniz. Oh, neyse. Oh. Neler geldi? Arkadaşlar en son neler geldiğine bir bakmak istiyorum. Yani bakamıyorum ki. Bu bir dolandırıcı arkadaşlar. Şimdi abi yemin ediyorum bak. Kaçıyorum kaçıyorum hala fazla. En sonunda Allah yemin ederim iyi kurtulduk ha. Ve ilk günümüzü atlattık. Arkadaşlar galiba iki video. Oha! Bunun olma ihtimali kaç?
Abi. Bugün bak. 2 tane demir bulduk. Nazar değmesin ha. Koyunlarımız da var. Şunları bir öldürelim. Lan eşekler. Sonraki bölümde yoktunuz. Şimdi mi geldiniz? Eşekler. Ne kadar koyunum varsa o kadar iyi. Kaç oldu? Kaç oldu? 5. Tamamdır. Ak. Bravo. Amo. Oldu arkadaşlar. Bugün fazla bir koyun var. İnşallah köy buluruz. Çünkü bakalım ya. Odun kazıyorum arkadaşlar. Birazcık odun olsa da yani bereketli, önemli. Birazcık da azıcık da tavuk keseyim biraz. Yani şöyle. Aha. Geldi inekleri. Herkes geberdi. Oğlum büftek de iyi şey verir. 5. Bundan da iki böyle çıkmadım. Hadi çocuktan çıksın. Ya yok. Kendim vahşi hissettim lan, yapmayak. Baba. Its name is Chachi. Yapamadım. Bakın. 4 tane açlık barı götürüyor. Neyse şuradan iki ağacı kıralım. Sonra arkadaşlar belki Şu anda diyeceğiniz abi mal mısın? Niye böyle madene falan inmiyorsun derseniz de ineceğiz arkadaşlar, bir sakin olun. Oğlum yemin ediyorum aşırı iyi başladık. Ay. Demirler. Oğlum sanki bilerek kazılmış gibi lan. Evet, mağaraya giriş yaptık. Diyoruz. Oo, bolcam. Hiçbir şeyim yok. Ay. Arkadaşlar azıcık da taş toplayacağım. Arkadaşlar ben hızlıca bir öyle şeyleri yaptım mı?
Devam ediyoruz. Onları fırın koyayım da şu şeyler pişsin. Demirler. Onlardan da bir şeyler yaparız. Girdi demir külçesi. Arkadaşlar burada bir dursun, ben bir tuvalete gidip geliyorum. Babam konuştuysa da kusura bakmayın. Ben hemen tuvalete gidip geliyorum. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Oo, bak. Yatak yapayım da uyuyayım. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar şu anda size bir şey söyleyeceğim. Evet. Tamam. Evet. Artık evimizi yapalım. Uf. Ev yapmam için de taş lazım. Taşlardan yapmayı düşünüyorum. Yani bilmiyorum nereye yapayım. Nasıl yapayım, yorumlara yazın. Uy. Arkadaşlar lan senin yüzünden. What? What? Neyse arkadaşlar. Po. Po.
Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugünlükten çok az yaptım yine. Kusura bakmayın. Çünkü son günlerde böyle okullar başladığı için uyumam lazım. Hepinize abone olduysanız teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.